Noktalarının, marketlerin veya güvenlik kameralarının bulunduğu her yerde o kamera görüntüleri yeniden alındı. Krokiler çizildi ve bugün özel dağcılar da bölgeye getirildi ve o dağcılar da olası yerlerde uçurumdan veyahut da yar gibi olan noktalardan düşme ihtimali üzerine oralarda arama yapıyor. Tabii o görüntülere ulaşmamız biraz güç çünkü hava koşulları gerçekten zor. -6-7'yi gösteriyor hava sıcaklığı ve o bölgelere anca özel kar araçları da AFAD'a ait 8x8 kar araçlarıyla birlikte seyahat ediliyor. Bir diğer nokta da bugün bölgede 200'e yakın arama kurtarma çalışanı var. Bunların içerisinde AFAD koordinasyonunda yürütülen işin içerisinde UMKE, Emniyet ve Jandarma arama kurtarma timlerinin yanı sıra sivil toplum kuruluşlarına ait arama kurtarma ekipleri, izciler. Yani bölgede Uğur Tolun'dan en ufak bir iz, en ufak bir emare ne var? Hepsi kontrol ediliyor. Ama dediğim gibi sabahın erken saatlerinde başlayan aramalar bu saate kadar devam ediyor. Zaman zaman durma noktasına getiriliyor aramalar. Çünkü hava koşulları oldukça yoğun. İşte hava bir taraftan yağıyor ama bir taraftan da sıcaklık daha da düşünce bu sefer buzlanma durumu söz konusu. Yani Kartepe'de ve bu bölgede hemen belirtelim, bizim bulunduğumuz Maşukiye Mahallesi ama Derbent, Balaban, Maşukiye, diğer taraftan Sapanca ve bölgeye yakın bütün unsurlarda Kartepe'nin olduğu yere veyahut da Samanlı Dağları'na çıkışı olan bütün noktalar gözden geçiriliyor. Belediye ekipleri ara sokaklara kadar, yani en son görüldüğü noktadan itibaren o aracın girmiş olduğu sokakların çıkabileceği bütün alanlar aranıyor. Bunu belirtebiliriz. Havanın güç koşullarına rağmen arama kurtarma çalışmaları devam edecek. Biz de buradan an be an aktaracağız ama inşallah iyi bir haber veririz ümidiyle 4 gün sonunda iyi bir haber veririz ümidini de taşıyoruz. Üzerinde cep telefonunun olmadığı bilgisi de tabii var. Yani herhangi bir sinyal takibi de yapılamıyor. Dolayısıyla ekipler yoğun bir şekilde güç koşulları altında Doktor Uğur Tolun'la ulaşmaya çalışıyorlar.